Şekerini aç.
Tamam. Yeni videodan herkese merhaba.
Şekerini aç.
Tamam, o şeker değil ama o vanilya. Biz videoyu başlattığımızı zannediyorduk ama başlatmamışız. Bulut'la beraber bugün ne yapacağız anneciğim?
Pick up this.
Kek yapacağız. Evet. Hadi buyurun beraber yapalım.
Baba bir yapalım.
Dur yavaş. Hı hı. Yumurtalarımızı kırdık. Dört tane. Şimdi şekerimizi katıyoruz.
Şunu yapıyorum.
Evet, şekeri de kattık. Hadi karıştıralım. Yaklaştırdım seni. Evet. Hadi karıştır bakalım.
Tuz.
Tuz değil bu, şeker. Bak böyle. Böyle böyle karıştıracağız.
Bu. Açalım. Bunu açalım.
Onları da açacağız. Tamam. Ama önce bunları karıştırmamız gerekiyor.
Tuz. Bak.
Oh. Salla salla. Oynayalım mı?
Açalım. Bunu tuz. Bunu açalım.
Onları mı atalım? Tamam. Onları da atacağız.
Açalım. Bunu açalım. Hmm.
Tamam. Bekle bakalım. Şimdi biraz süt atalım, tamam mı?
Süt.
Evet. dört yemek kaşığı süt atıyoruz. Sen süt içebiliyor musun?
Hı. Açalım.
İçemiyorsun. Evet. Senin alerjin var süte. Başka neye alerjin var senin?
Aç.
Tamam, açayım.
Bu taşı.
Tamam.
Anne taşıdım.
Anne karıştırıyor. Önce bu mu olsun, bu mu olsun?
Bu.
Hangisi, bu mu?
Hı.
Bunu mu atalım? Tamam. Üç tane yemek kaşığı kakao. Bunun adı kakao. Biliyor musun?
Taco.
Evet.
Gidelim.
Kakao öyle yenmez ki. Kakaodan ne yapılıyor biliyor musun sen? Çikolata yapılıyor.
Taşı. Piyo.
Evet.
Bu açalım.
Tamam, hadi bakalım. Önce unumuzu katalım, ondan sonra da onları katalım. Ama sen hiç karıştırmıyorsun bugün. Hadi sen karıştır biraz da.
Sen
Evet, dur. Öbür eline karıştır. Anneciğim bunu bana ver. Hadi karıştır bakalım.
çalışıyorum.
Karıştırdın mı? Bir tane daha. Böyle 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 böyle.
Böyle böyle yap.
Tamam.
Bu
Neymiş o?
anne bu çıkar.
Şeker değil anneciğim. Bunun adı kabartma tozu.
Tamam. Anne açalım.
Açıyoruz. Sen boşaltmak ister misin? Hadi boşalt bakalım. Dök içine. Evet.
Tutu.
Döktün mü? Biraz daha varmış içinde. Vur arkasına dökülsün. Vur böyle, vur. Böyle yapacaksın. Böyle böyle yap, dökülür. Evet. Tamam.
Tamam.
Başka bunu da katalım mı?
Hı.
Tamam.
Manata.
Sen mi yapacaksın? Tamam. Vereyim anneciğim. Al bakalım. Çok güzel yaptın. Hepsi, hepsi bitmiş.
Bir, bir, bir tane ya.
Bir tane daha mı var? Nerede?
Bu
Evet. O zaman bunu da açalım. Bunun adı da vanilya.
Hilila.
Vanilya.
Hilila.
Vanilya.
Hila.
Va.
Ya.
Nil.
Hi.
Ya.
Ya.
Vanilya.
Hilila.
Evet.
Hmm.
Al bakalım. Nasıl yapıyorduk?
Bitmiş.
Bitmiş. Evet. Hepsini döktük. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ne yapacağız anneciğim?
Keser keser.
Karıştır karıştır yapacağız. Evet. Hadi başlayalım. Sen mi yapmak istersin? Hadi yap.
Anne, heda.
Anne video. Evet, video seni çekiyor. Herkese merhaba demek ister misin? Merhaba.
Çarşı, çarşı. Anne,
Efendim oğlum?
bunu açalım.
Onlardan tamam, birazdan açarız.
Bunu
Ona katılmaz. Şimdi biz ağlayan pasta yapıyoruz.
aya
Evet, pasta ağlamış.
otur.
Yoruldun mu? Tamam, ben karıştırayım mı biraz da? Tamam, hadi bakalım.
Bunu açalım.
Ne yapalım?
Bunu açalım.
Tamam. Dur bir. Tamam.
Fırçamız buradaymış. Böyle böyle boya yapacağız, tamam mı?
Ben
Boya gibi yapacağız. Tut. Yap bakalım. Evet.
bu bu
Öyle öyle. Evet anneciğim.
beyaz.
Beyaz mıymış? Bak böyle böyle. Her yerini boyayalım, tamam mı?
Hayır, yapalım.
Evet.
Bu
Bitti mi?
ne?
Sen mi? Tamam, sen de yap.
Bu hida. Hida.
Necla mı? Necla nereden geldi aklına şimdi? Anneciğim ben yapayım mı? Sen şimdi keki kim için yapıyorsun?
Bu bu dedi.
Baba dedi. Ne dedi?
Bu açıdı.
Senin keklerin çok güzel oluyor, bana kek yapma dedi baba sana. Sen de hemen mutfağa mı geldin? Şimdi nasıl kek yapıyorsun sen ona? Ağlayan kek mi?
Bu.
Dur yavaş anneciğim. Anneciğim yavaş.
Anne aç.
Hayır hayır.
Tamam.
Tabakla işimiz yok ki anneciğim. Bunu şimdi buraya dökeceğiz. Ne oldu? Ne oldu bebeğim?
Şey. Ateş.
Evet, kekimiz pişti.
Mişti.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Çatal batıracağız. Hadi al çatal batıralım ama bunu elleme. Bu çok sıcak. Tamam mı? Evet öyle. Batır. Batır. Dur. Başka yere batır. Evet. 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 Çok güzel yapıyorsun. Birazcık daha.
Bir dakika. Bu.
Oraya. Biraz da buralara mı batırsak?
Bu başında.
Evet. Evet. Bak böyle batır anneciğim. Böyle. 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 Böyle.
Bu. Bu.
Oraları batırdın, tamam.
Ye. Ye.
Dur, çok sıcak, ağzın yanmasın. Bakayım. Aç ağzını. Tamam, bu senin çatalın olsun. Ben başka çatalla devam edeyim o zaman, tamam mı? Tamam. Bunu da yemek ister misin? Ne yaptın sen? Tamam. Sana bir dilim kesmemi ister misin peki? Tamam, biz şimdi Bulut'a bir dilim kek kesip geliyoruz. Evet, krem şantiyi yapmadan önce süt dökmemiz gerekiyordu. Biz unuttuk. Değil mi Bulut?
Bu ne ya?
Onlar krem şantiyi. Birazdan onları da yapacağız ama önce süt dökelim. Bunun üstüne.
Şu da.
Evet.
Böyle böyle. Böyle böyle.
Böyle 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 ıslatıyoruz.
Açar.
Evet. Her yerine döküyoruz.
Bu.
Bir tane daha dökelim.
Bir tane.
Evet. Krem şantinin malzemelerini hazırladık ama Bulut robottan biraz korkuyor. O yüzden buraları çekemeyebilirim. Çünkü büyük ihtimalle bana sarılacak şimdi korktuğu için. Ben hızlıca krem şantiyi arkasındaki tarife göre iki paket olarak çırpayım. Sonrasında yine görüşelim. Çırpalım mı? Hazır mısın? Hı hı, hazır değiliz gördüğünüz gibi.
Çıkart.
<laughs> Tamam.
Anne çıkart.
Tamam, çıkartacağım anneciğim. Tarifin bu kısmından sonrasını maalesef Bulut'la beraber çekim yapamadım. Çünkü krem şantiyi yaparken robot sesinden çok fazla korktu. O yüzden onu uyuttuktan sonra devam etmek istedim. Krem şantiyi güzelce üzerine yaydıktan sonra arkasında yazan tarife göre bir paket çikolatalı sos yaptım. Çikolatalı sosum da soğuduktan sonra üzerine bu şekilde döküyorum. Evet, ağlayan pastamız hazır. Şimdi bu haliyle buzdolabına gidecek. iki saat sonra soğuk haliyle yemeğe hazır hale gelecek. Şuradaki dilim Bulut için kesilmişti. Onun kusuruna bakmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.